Anlatırken en çok kullandığı cümle şuydu. İsmail araya girdi, İsmail karşıladı. Şimdi İsmail topu kesti.
İsmail çalımlar, Kovacic'i geçti. Baskı. O baskı İsmail. Paşaliç savunmaya yardım etti. İsmail presse kazandırdı topu. Şimdi İsmail Yüksek. İsmail. Şimdi İsmail topu kazandı. İsmail gitti. İsmail, Barisic, İsmail. İsmail yine topu kazanıyor. Modric müdahale İsmail. İrfan Can Ferdi. Brekalo. Brozovic yerden. İsmail ardından Salih. Stanisic. İsmail. İsmail topu kaptı. Bir fake. Gvardiol. İsmail, Kovacic, Samet. Brozovic. İsmail dokundu. İsmail topu aldı. Stanisic yerden araya girdi İsmail. İsmail yine topu kesti İsmail. İsmail, Brekalo, Modric. Modric yerden.